Selam. Bugün on üç Ekim Çarşamba. Kanalıma hoş geldiniz. En son Ankara dizisiyle vlog çektik. Evet. Ondan sonrası hiçbir şey çekemedim. Yani benim beceriksizliğim tamamen. Ehliyet derslerim vardı. Onlara gidiyordum, geliyordum. Ders çalışamıyordum. Sonrasında arkadaşlarımla görüşme vesaire derken hani her şey o kadar böyle düzensiz kafama göreydi ki zaten bir şey çekemezdim. Çekemiyordum yani o yüzden. Neyse şimdi düzeni oturtmaya başlıyoruz. Ee, tekrardan. Ehliyet aldım. O yüzden hani o derslerim bitti. İşte onu falan çıkartacağım. Belki birkaç gün içinde vlog birkaç gün sürerse onu çıkartmaya gideriz sizle. Neyse bilmiyorum. Şu an biraz odaklanma sorunu yaşıyorum yani. Çok doğal. O yüzden dert etmiyorum. Neyse. O yüzden birazcık mola vereceğim. Yani daha doğrusu molayı birazcık erken vereceğim. Kendime içecek bir şeyler hazırlayacağım. İşte kahve falan bakacağım artık ne istersen. Bir on dakika onu yapacağım. Ondan sonra dersi tekrar başlayacağım. Dün bir Cool Lime özünü almıştım. Çok geç kaldım biliyorum ama bunu deneyeceğiz. Yani daha önce denedim. Yaptım şimdi bunları. Ve duruyor bakalım ne tadacağız. Yorum yaptım mı hatırlamıyorum ama beğendim. Ee, bu kadar. Beğendim yani. Kötü değil. Şekeri çok değil. Nane aroması çok ama ben birazcık fazla koymuş olabilirim. Ondan dolayı düşünüyorum. Ama hoşuma da gitti yani. Ben beğendim, güzel. Mola verdim. kırk dakika çalışmışım. Türkçe çözemeyince tarihe geçtim. Tarih çözdüm. Ee, neyse. Mola vereceğim. on dakika falan. Moladan sonra da problem çözeceğim. Ya da geometri bilmiyorum. Moladan sonra bakacağız ona. Dışarı çıkacağız. Saat sekiz falan olması lazım. Evet sekiz. Ne bu? Neyse. Ee, hazırlandım yani. Çıkacağız şimdi. Başka?
Öyle.
Biz geldik.
Sen ne yaptın?
Sonunda bir yere oturduk. Kahve içeceğiz. İçiyoruz. Bu kadar.
Çok yalancısın. Kahve içmeye başladım bile.
Ne yalan mı söylüyorum? Tam kahve içeceğiz dedim.
İçeceğiz, içiyoruz. Hem geçmiş konuşuyorsun hem gelecek konuşuyorsun.
İçeceğiz. Gelecek.
Karar ver. Çok kararsız.
İçeceğiz zaten bir gelecek.
Neyse ben abinle konuşacağım.
Tamam.
Kanka yoruldum ya. Bugün vallahi.
Ben eve geldim. Yani şimdi eve geldik. Sonra arkadaşımla görüntülü konuşurken size dönüş yapmayı unuttum. Neyse şimdi cool lime özünü yine yaptım. Zaten bitti. Kendime bir de abime yaptım. Böyle oturuyorum yani, bir şeyler izleyeceğim. Ya da uyurum direkt, bilmiyorum. Böyle. Günaydın. Bugün on dört Temmuz. Ay ne Temmuz be? Ekim, Temmuz istiyorum galiba, neyse. on dört Ekim bugün asansöre gidiyoruz. Yani bir gün atladık. Yani doğal olarak dün bitti çünkü. Ee, şimdi hazırlanıyorum kapıyı sürerken hatırladım. Ya zaten yarım saat oldu ben uyanalı. O yüzden çok da problem olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Neyse. Şimdi ben süreceğiz, sonra da hazırım. Sürüp geliyorum. Aşırı bir normal yani basic beyaz gömlek kot. Saçımda dalgalamsı, dalgalamsı mı? Öyle bir şeyler yaptım. Neyse. Şimdi ajanda gelmiş. Onu açalım şimdi. Açıyorum şimdi. İçinde bir şey daha var galiba. Çünkü ben bunu da açıp geliyorum. <laughs> Geldi ve dokusu yani açtım, çok güzel. Sayfalarda. Bir de şöyle bir tane cep defteri mi denir? Bunu göndermişler hediye olarak. Bu da ayraç mı artık ne bilmiyorum. Bunun arasında kullanırım büyük ihtimalle yine. Öyle. Bence çok güzel. Şimdi yemek yiyeceğim. Ondan sonra da derse başlarım.
Aslında böyle bir kaba koydum. Kaba dediğimde kase. Neyse. Okey. Bu sarılık hani abla. Neyse. Böyle daha iyi. Poğaça yapmaya karar verdim. O yüzden süt ısıtıyorum. Yani bir anda karar verdim. Yani canım sıkıldı. Ben de poğaça yapayım dedim. O yüzden poğaça yapıyoruz. Bunun içine koydum. Burada da sarıları var. Bunun üzerine süreceğiz. Ayırdım. Bunun üzerine süt, su, işte yağ gelecek ama sütü ısıttığım için bekliyorum şu an. Ellerim hamurlu olunca ben size geri dönüş yapamadım ama benim poğaçalarım oluyor yani fırında şu an hatta. <laughs> Yani şöyle göstereyim. Bunlar fırında. Oluyor bunlar yani. Boş yaptım. İçlerine bir şey koymadım. Bunlar da açık tekerleri. Bunları örgülü yaptım. Bunları çok seviyorum. Böyle mayalantlar falan. Şimdi işte bunlar olunca yerine bunları koyacağım. Attım. Fırını kapatıyoruz. Bunlar pişti. Ben diğerlerini fırına attım. Ben dayanamadım, yedim ve pamuk gibi olmuş arkadaşlar. Ben çok sevdim. Yani gecenin birinde yapmayı, gecenin bir değil, on birinde yapmayı bırakırsanız, yani on birinde giriştim, on ikide oldu falan hani yumuş yumuş yapın yani, yiyin. on dokuz Ekim'e geçtik. Ben duş aldım. Oje sürdüm. Ne kadar oldu bilmiyorum ama neyse, bayağı da oje sürmüyordum. Canım istedi. Neyse. Ee, şimdi saçımı tarayacağım. Ondan sonra çorba içeceğiz. Saat dört falan. Ondan sonra da tarihle başlayacağım. Saçımı da toplamak istiyorum. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum yani. Ee, şu an ıslak olduğu için çok bir şey de yapamam.
Kendi haline mi bıraksam bilmiyorum yani. O zaman da kabarıyor. O yüzden şu anki düşüncem bu. Ve dökülen saçlarım. Neyse. Burada şey okudum dün. Ee, okudum dediğimde şeyden. TikTok'tan. Saçlarımız işte e, konuşmayı unuttum. Saçlarımız şeyden dökülüyormuş. E, mevsim geçişlerinde daha sık dökülüyormuş. Neyse saçıma uğraşamayacağım. Şimdi böyle kalsın ya. Ortadan ayırdım. Bunlar da çöpe. Bir de işte şu arabanın şeyini sıkacağım. Çünkü bu ara saçım ya tam mevsim geçişi dökülebilir olduğu falan bir şeyler ama şey birazcık böyle tuhaf. E, yapı olarak tuhaf. Buna nemlendirici süreceğim. Bunu güzelce sürüyoruz. Ve göz kremi süreceğim.
Yıkadım. Anneciğim.
Evet. Göz kremimizi de sürdük. Ee, bu kadar arkadaşlar. Şu sonrası bakımımız şu anlık çünkü ne yapacağız yani? Telefonu düşürdüm. Neyse şimdi çorbamızı içeceğim. Çünkü acıktım ve bizimkileri bekleyemeyeceğim. Yani babam falan ne zaman gelecek bilmiyorum. Ben de o yüzden çorba içmeye karar verdim. Onlar gelince hemen acıkmış olacağım. Çorbamızı koyuyorum. Ben bugün aslında şey istiyordum kendime. E, kırmızı şey. Kırmızı şehriye çorba istiyordum işte yani. Kırmızı lahana falan ne alaka geldi, geldi aklıma bilmiyorum, neyse. Aslında öyle onu yapacaktım. Sonra baktım annem mercimek yapmış yani. Mercimek de severim. O yüzden beni çorba yapma derdinden yani canımın çekmesinden kurtardığı için mutluysun. Neyse. Çorbamızı koyduk ve odama geçeceğim. Kalmamış, o yüzden limon suyu mecburiyetten. Çünkü limon suyu içemem yani. İçerim de ekşi severim o yüzden. Limon her zaman iyidir.
Abimle dışarı çıkmaya karar verdik. Böyle giyindim. Ay. Neyse şöyle. Üzerime deri ceket alacağım. Siyah çantamı alacağım, bu kadar. Neyse, Bostanlı'ya gidiyoruz. Evet, şimdi otobüsten indik. Görünüyor mu? Görünüyorum. Neyse. Ee, abimin arkadaşını bekliyoruz. O da karşımıza geliyor. Abim de burada. Geldik. Ee, Valdo'ya oturduk. Ben Yasemin çayı söyledim. Abimler de Americano içiyor. Oturuyoruz böyle. Sesimi zaten artık duyabiliyor musunuz demeyeceğim. Çünkü her seferinde duyuyor oluyorsunuz. Ben kendim sesim kısık geliyormuş gibi hissediyorum. Neyse. Öyle arkadaşlar. Geldik oturuyoruz.
Tertemiz yaptım. On numara yaptım.
Kek yap çocuğa bak. İşte böyle şeyler yapınca daha bir, daha bir bağlı, bağlanıyorsun.
Bir kere de Kıraç konseri çıkışında kafe tabii.
Mutlu musun?
Mutluyum.
Tamam. Beni seviyor musun?
Çok seviyorum.
<laughs> Tamam, yeterli. Efe abi. Aa, Efe abiyle hiç tanışmadınız. Abimin askerlik arkadaşı.
Merhabalar sevgili takipçilerim.
<laughs> Tam bu kadar yeterli. Şimdi üstümü falan değiştirdim ve pijamalarımı giydim. Lastiğimi çıkardım. Şu an rahatım. Neyse, komşudan ses geliyor bana, şarkı sesi. O yüzden ya umarım size de gelmiyordur. O yüzden birazcık tedirginim ama neyse. Ee, birazdan yatacağım. Şu anlık uykum yok ama birazdan uyurum yani. Yoruldum bugün birazcık çünkü genel olarak. Neyse, e, yarın T R T Türkçe kampına başlıyorum. Zaten on günlük falan bir şey. E, yani bazılarınıza göre geç kalmış olabilirim ya da kişiye göre çalışma programları, şeyleri değişebilir. Yorum yapmıyorum o konuda çünkü herkesin yorumu farklı. E, düşünceleriniz ya da tavsiyeleriniz varsa yazabilirsiniz tabii ki. O ayrı. E, uyuyacağım şimdi işte inşallah. Uyuyabilirsem. Çünkü uyuyamıyorum. Yani uykum yok. Saat bire geldi ve benim uykum yok zaten. Ve bugün dört saat mi ne uyudum, öyle bir şey uyudum yani. Uykumun olması gerekiyor. Umarım komşum sesi de gelmiyordur. Ee, neyse arkadaşlar. Ne geceler. En son nerede kaldık hatırlamıyorum ama bugün ayın yirmi ikisi yirmi ikisi. Ee, şimdi trileçe yapacağız. Bir iki gün neden çekemedim? Ee, kuzenime gittim. Kuzenimde kaldım iki gün. Ee, annemler de köye gitti. Cenaze vesaire vardı. Onun için gittiler. Yani çok şey değil. Ama ben de kuzenimde kalınca video çekemedim. Çünkü aynı bir şey yapmadık. Neyse. Şimdi trileçe yapacağız beraber. Sevdiğimiz için kullanma büyüğünü de aldım. Marketten eksikleri almaya giderken onu da aldım. Abim de bana yapacağım. Ben de yemek, yani yine yemeği ya. Trileçeyi yaparken içerim diye düşünüyorum. O da içeride oyun oynuyor. Sesi gelebilir hatta ara ara. Neyse. Şimdi bize bunu yapacağım. Sonra da başlıyoruz hemen.
Böyle. Minik beş tane yumurta kırıyoruz. Buzdolabı açık kaldı. Hafifçe kapanır diye düşünüyorum. Neyse. beş yumurta kırıyoruz. Lavabonun içine atıyorum arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Tamam. Ee, ışık da gelmiyor. Onu da hallettim. Şimdi üzerine bir su bardağı da şeker ekleyeceğiz. Bunun için de şeker kavanozumuza ihtiyacımız var. iki yüz mililitre yazıyordu. Bu iki yüz mililitre. Yeter. Karıştırmamız için de mikserimizi alıyoruz. Hatta şu kapıyı da kapatayım. Abim oyun oynarken ses gelmesin. Bu kadar kapanıyor. Neyse. Bununla işimiz bu kadar. O yüzden bunu çıkartıp yıkayacağız. Bunları da eleme gerek var mı bilmiyorum ama unu eledim. Kabartma tozuyla vanilini de elliyorum. Ve bunu spatula ile karıştıracağım ama spatulamı bulmam gerek. Spatulam yok. Bu böyle oldu. Şimdi bunu borcama aktaracağım. Fırını ısıttım yüz seksen derece. Bunu da ona atacağım. Yani borcama dökeceğim. Fırına atacağım. Borcamı yağlamayı unutmayın. Yani benim unuttuğum bazen bir şey olabiliyor. Neyse.
Bu da ne kadar duruyordu hiç hatırlamıyorum. Zaten leğenden yüzümde gözükmüyor şu an. Neyse bakalım. Umarım kötü olmaz. Çünkü gerçekten bayağıdır yapmıyorum bunu. Neyse. Yorum yapamayacağım daha fazla. Böyle oldu. Şimdi bunun kabarması için atıyoruz fırına. Umarım güzel kabarır. Attım. Ben de o sırada burayı toparlayıp şerbet mi denir artık o sütlü şeyini yapacağım. <gasps> Pişeceğim, evde süt olmayabilir. Ben az önce geldim marketten. Neyse vardır. Yok en kötü alırız ya. Üf, onunla uğraşıyorum. Üşeneceğim şimdi ama neyse. Bu kadar arkadaşlar. Halledeceğiz. Paket kremayı döküyorum. Şimdi üzerinde dört su bardağı süt dökecekmişim. Bir de dört yemek kaşığı da şeker. Bakalım. Olacak kremayı şeyi hazırladım, sosu. Şimdi karamel sosu yapacağım ama sütüm yetmedi. Ne yapacağım bilmiyorum. Oldu, üzerine şeyini döktüm, sütünü, krem şanti, şerbet diyelim artık, onu döktüm. Şimdi krem şanti iyi çırpmam gerek. Onun için süt lazım. Gitmeyi kabul etmedi, o yüzden ben gidiyorum. Yine. Neyse, avantaj şu ki market üç tane var. dört tane var. dördü de evin önünde, yani çok yakın. Ve bir avantajımız var, o yüzden sorun da değil yani de. Üşenmedim değildi. Neyse göndermedik, mecbur gideceğim. Gidiyorum yani. Şöyle, öncelikle e, illaki hatalarım vardır. Çünkü birincisi sürekli yaptığım iş değil. İkincisi yani hatırlayarak yaptığım bir şey değil. Ama görüntü olarak ben genelde bunu böyle şey gök kuş, yani bilmiyorum, gök cisimlerine bir şeylere benzeyip duruyor. Böyle abuk sabuk bir şey oluyor. Bir gezegene falan dönüyordu sürekli bunlar bende. Ama şu an şeklini çok güzel yaptım. Yani şu ana kadar hiç karışmamış olması beni çok mutlu etti. Galiba taktiğini buldum yanlışlıkla. Yani tadını da umarım güzel olmuştur. Tadınca gösterir, söylerim. Çok mutluyum. Teşekkürler. Bu kadar. Gittim, duş aldım şimdi. Direkt uyuyacağım çünkü çok uykum geldi. Saat zaten on oldu, on buçuk mu ne bir şey. Videoyu da burada artık bitiriyorum arkadaşlar. Pazartesi yarın yeni bir vlog, yeni bir başlangıç olur diye düşünüyorum. Başlarsam görüşürüz.